Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız. Ödül ve ceza oyunu. Ee, taş kağıt makas yapacağız. Ben kazanırsam ödül alacağım. Annem kazanırsa da ödül alacak. Yani kaybeden ceza, kazanan ödül alıyor. Başlayalım o zaman. Evet. Taş, kağıt, makas. <laughs> Sen kazandın. Şimdi ben cezamı çekiyorum. Hmm. Arkadaşlar bana limon suyu çıktı. Ben göstereyim. Anneme de su çıktı arkadaşlar. O zaman biz hemen içeceklerimizi alıp geliyoruz. Evet. Arkadaşlar. Aldık içeceklerimizi. Annem suyunu aldı. Evet. İlk annem içsin. Tamam, yeterli bu kadar. Limon suyu. Ama ben limonu seviyorum gerçi. Ah. Hepsini içmek zorundayız. Ah. Evet. Devam edelim. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Yine bana ceza çıktı. O zaman ben cezamı çekiyorum. Annem de ballı bollu ödülünü çekiyor. Önce arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar ketçaplı muz ye çıktı. Ketçaplı muz yani. Anneme de arkadaşlar iki tane çikolata geldi. Biz hemen şeylerimizi alıp gelelim arkadaşlar. Evet, geldik. Ben ketçapımla muzumu aldım. Küçük bir parça. Böyle. Bizim evde çikolata olmadığı için öyle çikolatalı gevrek kullanıyoruz.
Çok sıkma.
Ay. Ay. Ay.
Oha.
Masamıza da geldi. <laughs> Annem böyle götürmeye gitti. İğrenç. Hmm, gerçekten çok kötü. Sakın denemeyin. Peçetemiz burada geldi, evet.
Bir dahaki yemek
Bir dahaki yemek için tabağımız da geldi. Hadi çekelim bakalım arkadaşlar. Aa, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, ödül alacağım bu sefer. Buyur anneciğim. Ne?
Ketçaplı su iç çıktı. İğrenç.
Ketçaplı su su. Annem gördüğünüz gibi ketçaplı su içecek. Bana ne çıkıyor hemen bakalım. Çikolatalı muz. Ay ne kadar <laughs> mutlu oldum. Neyse hemen alalım, alıp gelelim arkadaşlar. Evet, muzumla geldim ben. Nutella'mızı da getirdik.
Ben cezamı içip aradan çıkmak istiyorum. Goodbye.
<laughs> Ben şu an çok mutluyum arkadaşlar.
Kusacağım.
<laughs>
İğrenç.
Evet, devam edelim. Eyvah.
Ödül mü çekiyorum ben?
Evet. Ama o ödül değil ki bu.
Şu.
Hı hı.
Pardon. Wow! Pasta çıktı bana.
Pasta dediğimiz de böyle pastaya benzer bir tatlı arkadaşlar. Hayallerim yıkıldı.
Sana şunu fırlatayım.
Yani bu çikolatanın ardına tuzlu su gider mi arkadaşlar? Tuzlu su bu kadar olmaz yani. Şok şok şok.
Evet, annemin pastasını göstermek istiyorum. Bir çikolata, bir çikolata, bir de beyaz çikolata. Gerçekten çok güzel. Hemen annem yiyip gelsin isterseniz. Ben de şunu içeyim bir önce. O kadar da kötü değilmiş. Hmm.
Ketçaplı suyun üstüne şahane oldu.
Hmm. Ama benim muzlu çikolatam hiç olmadı. Hmm. Şerefe. O zaman annem kekini bitirdi zaten arkadaşlar, pastamızı kenara alalım. Aa, tabağı niye götürüyorum?
Oldu.
Kafam gitti arkadaşlar.
Lazım lazım.
Ödül ve cezamız koyalım. Ay, affedersiniz. Taş, kağıt, makas. <laughs> Evet tamam. Ben ödülümü seçiyorum. Buyur canım. <laughs>
Limon ısır.
Limon ısır. Onu bana çıksaydı. Çünkü lim limon çok seviyorum arkadaşlar. Çok sağlıklı bir şey.
Hmm.
Siz de yemelisiniz. Salam çıktı. En sevdiğim. Birçoğunu seviyordur. Birçoğunu sevmiyordur. Ama bizim salamlarımız kalın bu arada. Getirince görürsünüz. Hadi getirelim. Evet geldik. Salamım kalın demiştim bu arkadaşlar. Limon. Bildiğiniz limon. Gel gel yüzünü göster. İşte beklediğim bu yüz ifadesi burada arkadaşlar. Oh yeah. Ben salamımı sürüyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel. Kalın çok güzel. Nasıl da? Ekşi <laughs> evet.
Bitti.
Annem şu an fet oldu.
Su içmek istiyorum üstüne.
<laughs> Bu arada su içmek var, ben ama içmiyorum. Niye? Çünkü bana hep ketçaplı su iç geldi. Su içmiş oluyorum o yüzden.
Evet, devam edelim. Dakikamız azalıyor ya.
Ay bir saniye. Hadi dostlar.
Sen kazandın.
Bunu çekelim.
Canım.
Ay.
Al ödülünü ya. Al.
Midem fena oldu.
Ceza çek.
Havuç.
Havuç bizim ikimizin de sevdiği bir şey olduğu için onu biz öyle yazdık arkadaşlar. Evet, bu kutumuzu da yanaştıralım.
Sana mı çıktı?
Mayonezli ve ketçaplı su.
Al şuradan hazırlarsın.
Neyse o zaman kağıdımızı da koyup getirelim bize. Tamam. Annem avucunu aldı. Ay şu karışımı görmeniz gerek. Hiç yemek istemiyorum yani. Bir yudum alacağım. Kokusu bile iğrenç. Hmm. Ah. Oh, güzelmiş, ben sevdim. <laughs> Şerefe. Yeter bu kadar bence. Aslında mayonezi hiç sevmem ama taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ödül kavanozumuzdan çekiyoruz. Size de ceza kaldı efendim. Hani sen de giysene şöyle. Önce arkadaşlar ben size söyleyeyim. Cips, hatta patatesli cips. O yüzden çok mutluyum.
Mayonez.
Anneme mayonez geldi.
İğrenç. Hiç sevmem.
Direkt böyle çiğ çiğ mayonez. Evet. Ben de şu kaşığı çıkarmak istiyorum. Mide bulandırır. Gerçi. Geliyoruz arkadaşlar. Evet, annemin mayonezi gözünüz önünde. Benim patates cipslerim.